İki tarafta hiper taşıyıcı aldı. Oyun sonunu taşıyabilecek şampiyonlar aldı. Bakalım hangisi daha iyi taşıyacak ama bu noktada koruması daha çok olan Team Aurora diyebiliriz.
Bakalım burada bir çarp savaşı görecek miyiz? Crossman buraya yaklaşıyor. Ko orada araya girdi. Wisdom skoru bile alabilir orada.
Koç alamadı.
Son anda sıçra geliyor ama ölüm cezası Konyak'tan. Ko orada çarpını kullandı. Kaçan bir fıçı var orada. Zergsting geliyor. Ko'nun sıçrası yok. Ko kendini zor pozisyona soktu.
Çıktı Ko.
Ruvesama geliyor. Ko çıktı sancak kombosuyla. Gadro Sama ilk kan olmak üzere. İlk kan Gadro oluyor. Konyak aldı skoru. Ama Vayne'e skor veriyorlar burada.
Bu takas hiç iyi değil onlar adına.
Bu...
Thresh'e giden bir skor, Vayne'e giden bir skor.
Evet. Evet. Evet.
Konyak. Konyak geldi.
Konyak, Konyak baba tuttu burada. Ölüm cezasıyla Ko'ya servis etti.
<laughs> Yalnız
Zergsting sıçrayla geliyor şimdi. Konyak sersemletmeye kaçtı. Wisdom bu sefer skor alabilecek mi? Saçar tohum. Konyak bastı ama Wisdom hala çok yakın. Fıçı geliyor, son anda kalkan.
ölmedi.
Ko çıkmaya çalışıyor. <laughs> Kazık atar.
<laughs>
Kendi takımına kazığı atıyordu az kalsın. Ama çıkmayı başaramadı Ko burada.
Bu nasıl bir aksiyon?
Wisdom skoru alıyor.
R'ye biraz kendini riskli pozisyonlara atabiliyor şu ana kadar.
Bu arada aşağıda takaslar devam ediyor. Konyak'ın üzerine odaklandı Ruvesama. Konyak orada ölüyor. Zergsting ultisi kendi üstüne attı ama Zergsting'e hasar veren yok. Ultisi bitti şimdi Zergsting'in. Ama arka taraftan Shen ultisi geliyor. Ko üzerine atladı. Zergsting skorunu aldı ama Ko burada Ruve'ye skor verme pahasına yaptı bunu. Bunu istemezsiniz gerçekten.
Kırmızısı var Ruve'nin.
Arka taraftan şimdi Gadro da geliyor. Hios'a vurmaya devam ediyorlar. Rey'e Ruvesama ile takasa girdi. Çok güzel bir kazıklı zemin.
R'ye!
Yetmedi. Ruvesama orada son anda ölüyor. Crossman topuyla beraber aldı skoru. Bir skor daha geldi Rey'e. Pasifiyle alıyor burada Wisdom'ı. Yalnız
Oo!
ooo!
Onu da düşürür.
Büyük hata Zergsting'den. Arka tarafta şimdi Penki ultisi kullandı.
Şifa da gelmemiş.
Ve 4 kişi burada bir anda biriktiler.
Çok güzel kapandılar.
Skor da Penki'ye gidiyor.
Yalnız ölecek mi?
Konyak buradan çıkmayı başarıyor. Ve 2'de 2 alan bir Penki. Savaşı bir anda tersine çevirdiler. Aurora bir anda burayı dörtledi. Zergsting'i kaybettiler. Zergsting her zaman tabi burada ölmeden yemleyecek değil. Bu sefer de ölerek yemledi.
Ya burada şifası çok geç geldi Ruven'in. Şifası vardı. Onu kullanamadı. Bir anda düştü çünkü. Zergsting burada ilk kule buraya gidiyor.
Şimdi Ruvesama yine o aksiyonu başlatmaya geldi. Konyak'ın üzerine gidiyor. Hasarı yetecek mi? Yalnız orada Konyak çekmeyi başardı Ruvesama'yı. Üzerine ulti geldi. Ruvesama burada savaşmaya devam ediyor. Arkadan gelen saatli bombalar. Ruvesama üzerine Shen ultisiyle geldi.
Shen ultisi.
Konya aldı buradan ama ölüyor burada Ruvesama diyecektim.
Lulu ultisi de geldi. Ruve ölmedi.
Hayır, ölmedi.
Ruve!
Ölmedi Ruve.
Ruve!
Ko artık ultisini atmak zorunda kaldı. Ruvesama inanılmaz oynadı ama bu savaşı kaybeden hala Team Aurora olabilir. 3 kişiyi katletmeyi başardılar burada. Arka tarafta Ko da ölmüştü. Şimdi Hios burada Gromp'un yardımıyla bize Eski TBF'leri de hatırlatıyor.
<laughs>
Yani Ruvesama'ya baktığımızda ebedi kılıç ve Statik Hançer bu arada yakalandı şu anda Ruvesama. Ama hala yakında olan bir Zergsting var. Ruvesama buradan çıkabilecek mi acaba? Şimdi üzerine ulti geldi. Ruvesama'yı aldılar ama yeniden doğacak. Arka tarafta Gadrosama tek başına bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ruve'ye indirmeyi başardı. Hios bir kere daha mideye indiriyor onu. Arka tarafta kaçamadı ama Hios. Yine de iki skor alan bir Pep var burada. Gadrosama'yı da öldürmüşlerdi. Penki mücadele etmeye devam ediyor. Üzerinde saatli bomba var. Çok az canı var Pep oyuncularının. Yetmedi. Penki oradan çıkmaya çalışıyor. Hasar gelmeye devam ediyor. Yetmedi Penki'yi öldürmeye. Burada görüşü yok Pep'in. Yani Pep bu ejderden çıkarken hiçbir görüş almamıştı. Sersemliyor şimdi Hios. Kazıklı zeminde kaçırdı. Ruvesama vurmaya devam ediyor. Son vuruş yeterli olmadı. Konya'nın üzerine gitti. Güzel sıçra ama ulti sıfırladı Ruve'nin canını.
Ruve!
Orada şok dalgası. O şok dalgasını yendi Ruvesama.
Şimdi kim hasar vuracak?
Burada artık kim hasar verecek? Zergsting kaçıyor. Gadrosama izlemek zorunda. Şimdi Baron güçlendirmesi hala devam ettiği için orta koridordaki kuleye geldi Pep. Crossman'in çok manası yok. Dikkatli olmaları lazım. Crossman'in ultisi de yok. Rey'e yakaladı Wisdom. Ama Rey'e vurabilecek kimse yoktu yakında. Ama Penki kaçırdı. Sıçra kışkırt kombosunu kaçırdı orada. Arkada Ruvesama'nın üzerine giden bir kol var. Ruvesama'nın üzerine gelen ultiler yeterli değil. Ruvesama düşüyor burada. Şimdi Team Aurora'nın hasarı yok. Kim vuracak Pep'e? Kimse vuramayacak. Pep burada skorları aldı. Penki ile Ruvesama'yı düşürdü. Şimdiki hedefte inhibitör. Bence şu an üzerinde bir Vampir asaya ihtiyaç vardır.
<laughs>
Ruvesama yok etti Rey'yi. Reye orada doğduğuna pişman oldu neredeyse. Yalnız Ruvesama burada vurmaya devam ediyor. Orianna topunun üzerinde şu an.
Orianna tek attı.
Ölmedi. Orianna neredeyse ölüyordu. Reye kaçmaya çalışıyor tek tarafta. Reye'nin 160 canı var sadece. Ruvesama vurmaya devam ediyor. Arkadan güzel bir ölüm cezası. Ruvesama'nın üzerine tükürükler gelmeye devam ediyor ama yeterli değil.
Gelen kalkanlara bakar mısın?
Ruvesama yürüyerek kulenin menzilinden çıkacak burada. Ve bu Vayne oyunun geç safhasında ne kadar etkili olduğunu herkese gösteriyor. Çünkü Kog'Maw insanlara tek atan bir şampiyon değil ama Vayne öyle ve Vayne kritik kastığı zaman o teki nasıl attığını bu savaşta gösterdi. Team Aurora zafere doğru yürüyor. Şu anda Rhea ve Crossman hala yaşıyorlar.
Ya muhtemelen sadece kabiliyetine ve o Aten'den gelecek Gadrosama'nın...
Ve buhurdanlıktan tabii ki.
Oho!
Bu arada Ruvesama araya girdi şimdi üzerinde. Çok güzel bir ulti var Shen'den. Crossman'ı aradan çıkarttı.
Tek attı Orianna'ya.
Ruvesama vurmaya devam ediyor.
R'ye yakalandı, R'ye yakalandı.
Şimdi orada kışkırtılar Rey'e vuruyor. Ruvesama burada bütün hasarı verdi.
Maçın bittiğini göreceğiz.
Skorlarda belki başkalarının ismi yazıyor ama bütün skorlar Ruvesama'nın hasarıyla 3'te 3 yapan bir Ruvesama var burada. Diğer skorda Penki aldı.
Ko, minyon tutmaya gidiyorsun ama minyonlar burada zaten.
Ko orada yapabileceği pek bir şey yok. Bu maç artık 1-1 oldu ve hem Team Aurora hem de P3P Esports burada 1-1'le hoşça kal diyecek. Bu mücadeleyi kapatacaklar. Gerçekten yine çok zevkli bir maç izlettiler bize. Team Aurora P3P Esports serisinden bekleyeceğimiz bir maç, bekleyeceğimiz bir seri. Ve bu maç için 7. haftaya kadar bekledik. Hakkını verdi.